Herkese merhabalar, yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Bugün yakın zamanda okuduğum ve oldukça ilgimi çeken bir araştırmadan sizlere bahsetmek istiyorum. Yeni nesil jenerasyonun eski nesillere göre neden daha kırılgan olduklarını inceleyen bu araştırmayı bu yayında sizlerle paylaşmak istiyorum. İsterseniz buyurun hemen konuya geçelim. Bu arada yaptığım yayınları beğeniyor ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız dinlediğiniz platformlardan abone olarak tüm yayınlara anında ulaşabilir veya Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. bin dokuz yüz doksan beş yılından sonra dünyaya gelen çocuklar tüm tarih boyunca en kırılgan ve en hassas olan nesil olarak sınıflandırılmış. bin dokuz yüz doksan beş yılı ve sonrasının çok özel olmasının ana sebebi ise bu yıllarda doğan çocukların internet ve sosyal medya akımının içine doğmuş olmaları. Bu yaş grubundaki kişiler eski nesillere göre daha az ehliyet başvurusu yapıyor, daha az romantik ilişkiye sahip oluyor, daha az sosyalleşiyor ve daha az para kazanıyormuş. bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin on dörde kadar yapılan bu araştırmada yirmi sene içerisinde tüm bu kategorilerde neredeyse yüzde yirmiye varan gerileme yaşanmış ve giderek de bu rakam gerilemeye devam ediyormuş. Bunun en temel sebeplerinden birincisi zamanlarının çok büyük bir kısmını mobil cihazlarda aslında harcamalarıymış. Tabii ki sadece sosyal medya ve internet değil, aynı zamanda bu nesillerin anne ve babaları tarihte görülmemiş seviyede çok daha üst düzey bir koruyuculuk özelliğine sahipler. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre on bir Eylül iki bin birde yaşanan İkiz Kulelerin bir, e, terör saldırısı ile yıkılması olayını gören kişiler çocukları olduklarında onlara karşı çok daha koruyucu olmaya başlamışlar. Amerika'da okulda zorbalık yapan çocukların sayısı da ayrıca en üstlere tırmanmış ve iki bin bir yılında Amerika'da bunun önüne geçebilmek için bazı yasalar dahi düzenlenmiş. Sadece bu değil, bunlara ekstra olarak anne ve babalar çocuklarının oynadıkları alanı sadece kendi gözlemleyebilecekleri yerler olarak sınırlandırmışlar ve bu da çocuklara daha fazla kısıtlamalar getirmiş ne yazık ki. Bu dünyada çok fazla kötülük olduğu kesin, yani orası tartışılmaz ama hiçbir zaman bu kötülükler ortadan kalkmayacak da ve aşırı korumacı olmak çok kırılgan nesillerin yetişmesine bu şekilde sebep olabiliyor. Jonathan Haddad'ın yaptığı bir araştırmaya göre çocuk yetiştirirken geçmişten bugüne farklı olarak yaptığımız bazı davranışlar şu şekilde listelenmiş.
İlk olarak çocukları çok fazla kısıtlamak. bin dokuz yüz doksanlardan sonra aileler çocuklarının başlarına bir şey gelebilir endişesinin dozunu giderek arttırmışlar. Eskiden on bir on iki yaşlarında olan çocuklar tek başlarına bir yere gidebilir iken şimdi bu yaş, bu yaş aralığı neredeyse on dört on beşlere yükselmiş. Ebeveynler büyük ihtimal çocuklarının güvenliklerinden endişe ettiği için aslında, e, bu şekilde yaklaşıyorlardır. Tabii artık popülasyonun da, bir de sadece bu değil, popülasyonun da çok büyük bir kesimi kentlerde yaşamaya başladı. Bunu da hesaba katınca bir şehirde bir çocuğun başına yani bir şey gelme olasılığı tabii ki kasabada yaşayan bir çocuğa göre çok ama çok daha fazladır. Ancak tüm bu yaklaşımlar çocukların sürekli olarak başkası tarafından korunmaya ihtiyaç duymasına sebep oluyor ve yetişkin bir birey haline geldiklerinde dahi bu korunma hissinden kolayca vazgeçemiyorlar. Jonathan Haddad bunun olmasının sebebinin de çocukların daha erken yaşlarda bağımsız kalamadıklarından ötürü bu tür şeylerin oluştuğunu söylüyor. Ebeveynler on dört on beş yaşına kadar çocuklara özgür iradelerince hareket etmelerine izin vermediklerinden dolayı çocuklar sadece birkaç yıl aslında kendi başlarına hayatı öğrenmeye çalışırken, yani on beş yaşından on sekiz yaşına kadar bunun içerisinde, bu sürecin içerisinde bunu kovalarken daha tam bunu anlayamadan üniversiteye başlamak zorunda kalıyorlar ve pek çoğu buradaki ortama henüz hazır olmadan bunu yapmak zorunda kalıyor. Bir diğer değişken ise yeni nesil jenerasyonun mobil cihazlara olan bağımlılığının çok üst düzeyde olması. iki bin yirmi üç yılı itibariyle bir çocuk bir gün içerisinde ortalama yedi buçuk saatini mobil cihazlar ile geçiriyormuş. Yani bu rakam yetişkinlerde de aslında hemen hemen aynı seviyede diyebiliriz. Yani bu cihazlar sayesinde belki daha hızlı öğrenebilen nesiller yetişiyor olabilir ancak normalde olması gereken süre çocuklar ve yetişkinler için iki saatin üzerinde olmamalıymış. Yani bu süre zarflarının üstünde bu cihazlarla vakit geçirdiğinizde daha asosyal oluyor, daha negatif hissediyorsunuz ve daha kalitesiz bir uyku uyuyorsunuz. Benim yaşlarımda olanlar, yani bin dokuz yüz doksan ve öncesinde doğanlar çocukluklarını tamamen bu cihazlar olmadan geçirdikleri için oldukça şanslılardı bence. Ancak bin dokuz yüz doksan beş ve sonrasında doğan kitle ne yazık ki bu teknolojinin içine doğdu ve yaşantılarının neredeyse her anında bu cihazlar onlara eşlik etti. O yüzden onların bu denli teknolojiye bağlı yaşamalarını yargılamak da aslında çok da doğru bir yaklaşım değil.
En önemli diğer bir yöntemimiz ise etkili iletişim kurmak. Kulağa çok sıradan gelebilir veya ben zaten etkili iletişim kuruyorum, bunda bir sorun yok diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak yapılan araştırmalar gösteriyor ki ebeveynler Z jenerasyonu ile iletişim kurmakta zorlanıyormuş ve belki farkına dahi varmadan her gün çevrenizde aynı kişilerle zaman geçiriyor dahi olsanız onlarla gerçek anlamda iletişim kurmuyor olabilirsiniz. Örneğin yoğun bir günün ardından eve geldiğinizde ailenizle yemek yiyip ardından salona geçiyor ve televizyonun başına oturuyor olabilirsiniz. Fakat bu esnada kurulan iletişimler çok üstünkörü olup karşınızdaki kişiyi gerçek anlamda tanımaya yönelik olmuyor ne yazık ki. iki bin yılı ve sonrasında doğanlar özellikle bir önceki nesle göre çok daha hassas olduklarından dolayı aslında daha iyi anlaşılmayı ve onların düşüncelerinin alınmasının oldukça önemli olduğunu düşünüyorlar. Bunun tersi yönde hareket ettiğinizde ise ne yazık ki aradaki bağı daha fazla yaralayabiliyorsunuz. Bu yüzden her şeyden uzaklaşıp baş başa yapılan sohbetler asla anılardan silinmez. Eminim bu yayını dinleyen pek çok insan hayatında böyle zamanlar yaşamıştır. Babanızla, kardeşinizle, belki de çok yakın bir arkadaşınızla yaptığınız derin bir sohbetin tadı genellikle başka hiçbir şeyde bulunmaz ve insanlarda bu anlar cidden derin izler bırakmayı başarır. En son olarak da bahsedeceğim yöntem ise bu nesil ile iletişim kurarken daha pozitif olmayı başarabilmek ve tabii ki onların da daha pozitif olmalarını sağlamak. Şu ana kadar var olan en negatif nesil ile karşı karşıyayız. Aslında onları da bu konuda tam anlamıyla suçlamak doğru olmaz. Yani geriye dönüp baktığımızda Covid on dokuz, ekonomik krizler, savaşlar tam onların gençlik döneminde gerçekleşti. Fakat gençlik dönemi İkinci Dünya Savaşı'na denk gelen de bir nesil aslında bu dünyada var oldu. Yani her bir nesil kendi zaman diliminde kendisinin elinde olmadığı halde ortaya çıkan bir takım zorluklarla mücadele etmek zorunda kalıyor. Çok fazla negatif olmak çok daha depresif hissetmenize ve içinize kapanmanıza sebep olabilir. Duygu değişimlerinin daha fazla yaşandığı dönemlerde ise bu duygusal farklılıklar daha hızlı yükselip alçalır. Daha pozitif hissetmek için de aslında yapacağınız şeyler oldukça basit. Ya ilk olarak doğada daha fazla zaman geçirmek, doğada yapılan aktivite sayınızı arttırdığınız zaman beyniniz otomatik olarak daha fazla mutluluk hormonu salgılıyor. Bizler her ne kadar böyle modern bir çağda yaşasak ve modern insanlar olsak da doğadan kopmak ne yazık ki bizler için söz konusu dahi değil. Yani dünyanın en mutlu ülkesi adında bir yayın hazırlamıştım.
Ve o yayında Finlandiya'nın bunu yapabilmesinin en temel sebebinin doğada en fazla zaman geçiren ırk olmasıyla ilgili bulguları paylaşmıştım. Doğada vakit geçirmek derken bunun ya illaki bir kampa gitmek veya böyle bir aylık bir karavan macerasına girmek olarak düşünmeyin. Deniz kenarında yürümek, yüzmek, bisiklet sürmek gibi böyle çok basit aktiviteler dahi size kendinizi daha iyi hissettirecektir. Z jenerasyonu iletişim yeteneği aynı zamanda en zayıf olan jenerasyon ve bu yüzden normalden çok daha fazla derecede iletişim kurmaya ve kendilerini ifade etmeye ihtiyaç duyuyorlar. Doğa aktiviteleri ile de daha derin ve etkili iletişimler kurma şansına da bu şekilde sahip olabilirsiniz. Pozitif olabilmek için iki değişken daha oldukça büyük bir öneme sahip. Birincisi en az yedi saatlik kaliteli bir uyku. İkincisi ise sağlıklı beslenmek. yedi saatin altında uyunan bir uykuyla gününüzün pozitif geçmesi ne yazık ki çok zor. Çok daha yorgun hissedersiniz çünkü ve modunuz çok daha düşük olur. Bu yüzden her gün en az yedi saat uyku uyumaya özen gösterin. Sağlıklı beslenme de aynı şekilde çok büyük bir öneme sahiptir. Çünkü aşırı yağlı, tuzlu veya böyle şekerli yiyecekler yediğiniz zaman daha yorgun hisseder, enerjinizi daha hızlı kaybeder ve modunuz da bunlara bağlı olarak daha hızlı aşağılara düşer. Fast food yiyeceklerin popülaritesi ve tadı giderek daha da yükseliyor ve fiyatları da rekabetten dolayı giderek aşağılara iniyor. Aslında bu duruma da bu şekilde direnmek hepimiz için daha da zorlu bir hale geliyor. Daha pozitif olmak için ve kendi sağlığınızı koruyabilmek için bu tür yiyeceklerden de mümkün mertebe uzak durmaya çalışın. Konuyu toparlayacak olursak şu an yetişen nesil ve bundan sonra gelecek nesiller ne yazık ki çok daha kırılgan, çok daha depresif ve iletişim yeteneği çok daha düşük şekilde yetişiyorlar. Tüm bu negatif olan gelişmeler aslında tamamen onların suçu değil ve çevrelerinde yer alan kişiler onlara olan yaklaşımlarında bazı ufak değişimler yapabilirler ise çok daha güçlü, kendinden emin ve pozitif nesiller yetiştirebiliriz diye düşünüyorum. Bu bölümde Z jenerasyonunun neden daha kırılgan olduğunu ve bunun nasıl değiştirilebileceğini konuştuk. Umarım sizlere faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bu arada tüm yayının yazılı metnine ve yayında kullandığım kaynaklara açıklamalar bölümündeki link üzerinden ulaşabilirsiniz. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.